Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Franklin'in görevleri bitti. Michael'ın yan görevlerini yapacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şu anda Michael'dayız. Şöyle evimize, evden bir çıkalım. Böyle. Nerede bizim arabamız? Oo. Şöyle arkadaşlar, şöyle arabamıza binelim. Görevlerimize başlayalım. Şurada bir görevimiz var. Sonra yok. Şuradaki görevimize bir gidelim arkadaşlar. Michael'la beraber. Dev arıyor.
Michael,
Bakalım Dev ne
Davey.
are you behaving yourself?
diyecek.
Oh, but of course.
And how are the kids?
They're good. I actually mean that. Amanda, too. How's work?
Work, ah, it's fine. Better than fine. It's good. Had a few lucky breaks. Look after yourself, Mike.
You too, Davey. You too.
Tamam, Dev bizi aradı. Haritada bir olay var mı? Şöyle bir kontrol edelim. Yok. Haritada bir olay yok. Şöyle Dev bizi aradı. Şöyle biz şöyle görevimize devam edelim.
Damn degenerate!
Korna çalıyorlar. Bu da parkta. Şöyle tarafta değil de şu öbür taraftan geçeriz. Neredeydi bu ya? Adam şurada bir yerdeydi ya. Ha. Tamam, buldum buldum adamı.
Fear is a gateway drug to lie.
Ha, bu adama geldik.
Excuse me, sir, can I talk to you for a second?
The fuck are you talking about?
I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal.
Hatırladınız abi, Franklin'le bu adam konuşuyordu en son.
Yeah, this is what I'm talking about.
Bu otçu,
I don't give a fuck about reefer.
No, no, they rigged the vote.
uyuşturucu satıyor bu adam.
I saw the ballots. It's a lie.
Milletin kafa güzel oluyor.
That's democracy at work, amigo.
Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This, this is tyranny by morons.
<laughs> Yeah, well, <sighs> I got things to take care of in a little place called reality.
You want to drag?
Aha.
Nah, I'm not a drug guy.
This isn't bushweed.
Yok diyor. İlk başta yok diyor da ama çek.
This is mana. I grow it myself.
Bak.
No paranoia, no weirdness.
Aklına girdi ha.
A passport to nirvana.
Bak bak. Bak.
Fuck, give me that.
Yeah, here you'll hardly feel it.
Ver diyor. <laughs> Aklına girdi.
Yeah, I smoke all day and I'm fine. It's a pure, mellow high.
Bu biraz zor görev. Bak.
But I do get concerned about the monsters. Yeah. I mean,
I'm sure they're nothing serious, but, uh...
Oo, kafa, kafa bir milyon.
I never let them get too near. Oh, the fuck is that?
Yok artık. Şimdi bu canavarları öldüreceğiz. Şöyle. Buradan geliyor. Bunlar bize canavar. Buradan da geliyor.
I am done with this bullshit!
Nerede?
Never again! I'm not smoking any.
Şurada. Gel buraya. Şurada bir tane var. Şu yukarıda var.
It's melting!
Şurada var. Diğeri nerede? Diğeri burada. Bir tanesi burada. Bir tane de burada. Bunlar canımızı da götürüyor. Hasar verebiliyorlar. Şunu şöyle. Şöyle.
Not enjoying this!
Şuradan öldür.
I...
Hayır. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Where are you fuckers coming from?
Aşağıdan geliyor. Yukarıdan. Şu yukarıda.
Inside me!
Şurada.
I'm done playing games now!
Her yerde geliyor bunlar. Ee, nerede?
Are we finished yet?
Hani var mısınız?
Any more of you freaks out there?
Oh. Oh, shit.
Kafa bir milyon.
I don't feel so good.
Ha ha. Ha kafanın kafası kendine geliyor.
and after that, you see, <laughs> the liquor companies push for continued prohibition, which is <laughs> complete insanity.
Ha kendine geldi.
So I take it I can count on your support.
Heh.
The fuck just happened?
What are you talking about?
<laughs>
We discussed globalization, the state.
Stay the fuck away from me.
What? But it's a good cause.
Evet arkadaşlar, bu görevin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.